İyi günler arkadaşlar, ben Sefa Acarsoy. Bugün sizlerle çok boktan bir oyunla beraberiz. Shower With Your Dad Simulator iki bin on beş, yani babanızla duş alma simülatörü iki bin on beş. Ee, sloganı da siz hala babanızla duş mu alıyorsunuz? <laughs> Böyle boktan bir oyun. Ee, bu oyunu niye çekiyorsun lan falan diyen arkadaşlar kesinlikle olacaktır. Ben bu kanalı ilk açtığımda söylemiştim. En güzelinden en kötüsüne elimde olan, elimden gelen her oyunu çekmeye çalışacağım. En azından bu oyunu merak eden ya da bir yerde gördüm ne la bu böyle falan, nasıl bir şeymiş acaba diyen arkadaşlarımız olur olmaz bilmiyorum. Zaten kısa bir video olacak. En azından onlara da yardımcı olur. Bu sebeple elimden gelen her oyunu çekmeye çalışacağım. Ee, Steam'de iki lira bu oyun. Hemen birkaç tane şeyi var, e, modu var. Ee, böyle komik komik muhabbetler falan dönüyor. Geçiyoruz hemen. İlk bu modda şeyi seçiyorsunuz arkadaşlar. Ee, ne denir ona? İşte hangisini istediğinizi, biz bu normali seçiyoruz. Bildiğiniz klavyenin tuşlarıyla oynanıyor. Babamızı bulacağız arkadaşlar. Biz buyuz. Babamız gördüğünüz gibi sağdaki biraz çıplaklık var, evet. <laughs> Çok çıplaklar gerçekten. E, duş alıyor adamlar, normaldir. Ne yapsınlar? Montla mı duş alsınlar? De, babanızı kaçırırsanız e, bu bölümü kaybetmiş oluyorsunuz. on bir tane bulmuşum babamı. on iki kere. Yavaştan zorlaşan şeyler geliyor. Yani oyunu zorlaştıracak amcalarımız var. Mesela gördüğünüz gibi yukarıdaki amcamız. Hayır, yanlış babayı bulduk. Babalara geldik. Aha, biraz yükseldim. Vallahi babalara geldim. Ee, hemen bir daha oynamak istiyorum. Çünkü oradaki zorlaştırıcı şeylerin olaylarını göstermek istiyordum ama ne yazık ki gösteremedim. Çünkü babalara geldim. Başladı. Hemen babamızı bulduk. Bu babamız, bu babamız. Zenciyle... Niye ben zenciye gidiyorum acaba? Nasıl bir zenci fantazim var? Zenci ile beyaz arasında çok bir fark yok gördüğünüz gibi <laughs> arkadaşlar. Çok bir fark değil, direkt hiç fark yok. O sebeple şehir efsanelerini unutun <laughs> falan. Ben niye zenciye gidiyorum ben onu bilmiyorum. Şunu alayım da bir. Bu duble puan veriyormuş bize. Lan göremiyorum oğlum. Ya bak göstermiyorsun bana. Neyse ben geçiyorum hemen bunu. Yere mesela kaygan zemin şey geliyor. Kayıyor falan. Ya da yere su geliyor. Onda kayabiliyorsunuz. Kaygan zemin dediğimiz işaretle sizi düşürüyor falan. Biraz yavaşlatıyor yani. Hemen bunda ee, babaların eşleşmesini görüyorsunuz bu modda. Şimdi başladı. Hemen babamızı buluyoruz. Neyiz? Beyazız. Çok beyazız. Zenciyiz. Gittik. Yok, bu değiliz. Suyuz. Gördüğünüz gibi yukarıda bir süre geçiyor. O süre dolmadan babanızı bulmaya çalışıyorsunuz bu e, oyun modunda. Hangisi? Suyuz. Yani ilk önce hangisinin siz olduğunuzu, yani daha doğrusu ne denir ona? Hadi lan. Heh. Ee, sizin küçük elemanın, yani kendinizin ne olduğunuza bakmanız lazım. Sonra babanın nerede olduğunu bulup hemen ona gitmeniz lazım. Ee, bu. Evet. Şu ana kadar iyi gibiyiz.
Hayır. Yanlış gittik. Hemen double puan şeyini aldık. Şuyuz. Bakın gördüğünüz gibi su varmış. Suya takıldık. Şimdi biraz da yavaşladık. Ee, o bizi engelleyen amcalar, amcalar bu işe yarıyor işte. Göstermiş oldum burada da. Şurada hangisi biziz lan? Şu bizim babamız. Bu bizim babamız. Babamız bu. Bu babamız. Yerde bir sürü su var. Hemen şuna gidiyoruz. Şu babaya gittik. Şu babaya gittik. Bu babaya gittik. Babalara babalara geliyoruz. Aha takıldık, kaydık, düştük, bir şeyler oldu ama yılmadan babamızla duş almak için uğraşıyoruz. Yılmak yok, yola devam. Oha şuydu lan. Şuydu. Buydu. Şu muydu lan? O sarı mıydı yoksa? Doğru. Çok seksiyiz. Oha zorlaşmış. Ben buraya kadar hiç gelmemiştim. Şu lan. Şu. Şu. Ee, bu şu. Yerler ıslanıyor tabi. Adamlar duş alıyor. Allah'tan sadece duş alıyorlar. Farklı şeyler eklememişler ya da eklemişler mi? İlerleyen zamanlarda var mı? Bilmiyorum. Hızlı bir şekilde babamızı bulmaya çalışıyoruz. Şu en yukarıdaki bizim babamız. Zenci zenci. Aha dörtledi. Şu lan. Şu. Yanlış baba. Yine yanlış baba. Yine babalara geldik ama rekorumu kırdım. yüz kırk dokuz. Güzel. Bir şeyler unlock ediliyor. Ne işe yarıyorlar hiç bilmiyorum. Hemen bir sonraki oyun moduna geçiyoruz. Dead Visions. Bu oyun modu biraz enteresan. Evet. Ee, öncelikle babalar düşüyor yukarıdan. Ve e, biz de onları yakalamaya çalışıyoruz falan. Kendi karakterimizi değiştirebiliyoruz. Mesela şu an beyaz olarak düştük. Ya, değiştirdik. Beyazla başlayalım. Yok, zenci olacağız. Oğlum nasıl lan? Bir saniye. Tekrar. Demek ki space'e basmayacağız. Heh, tamam, şöyle kullanacağız. Sol elimizle kullanmamız lazım. Onu düşünmedik. Hayır, yanlış baba. Yanlış baba. Gördüğünüz gibi bunlar bizim babamız değil ama bu bizim babamız. Böyle yanlış gelirse değiştirmeniz lazım kendinizi. Şu şekilde. Aa, yanlış baba. Biraz zor bir mod bu. Yani de, diğerlerine göre daha zor en azından. Şu değil mi lan? Heh. Zenciye gel. Yine zenci. Bu değil mi? Evet. Bu. Bu. Kolumuzun belirli bir uzama aşaması var tabii. Her yere uzayamıyor. Hoppa, Gangnam Style. Tın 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 tın. Umarım telife girmez abi bu şarkı. Bu da girerse artık zaten Allah belalarını versin, ne diyeyim. Aslında oyunun sesini komple de kapatabilirim. Oyunun sesinin pek bir olayı yok zaten. Bakacağız, telife girerse öyle bir şey yapacağız. Tın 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 tın. Aha, yanlış babaymış lan o. Nasıl yanlış babaydı o be? Doğru değil miydi o ya? Vay arkadaş. Hayır, yanlış seçtik.
Yeni yeni oyun modları açılıyor. Gördüğünüz gibi şu an kapalı. Burada da var falan filan. Ekstra contentler var ama şu Android, Android mu neyse. Of, ben açım baba. Merhaba aç. Ben de baba. Allah kahretsin sizi. Gider misiniz? Buradan gider misiniz? iki dakika gider misiniz? Dediğim gibi iğrenç iğrenç muhabbetler var demiştim. Ee, gördünüz. Kendiniz de canlı olarak şahit oldunuz. Bu modu sevdim ben. Bunu da biraz daha oynamak istiyorum. Pek başarı elde edemedik demin. O sebeple. Benim normalde iyi olduğum mod buydu lan. Yani bir kere oynadım gerçi. Orası ayrı bir şey de. Onu da Twitch'te canlı yayında oynadım. <laughs> Düşünün artık. Twitch'e gelmemeniz için bir sebep olsun bu da size. <laughs> La oğlum bir çekil, göremiyorum babamı ya. Sonra babalara geliyoruz, suç bizim oluyor. Gördüğünüz gibi yerde sular ve şeyler olmaya başladı yavaştan. Hop, suya takıldık. Yanlış babaya gidiyorduk. Son anda doğru babaya gittik. Sulara dikkat etmemiz gerekiyor yani. Yavaştan daha zor ve daha fazla zorlaştıran şeyler de elbette geliyor. Dur herhalde ben fazla ilerlemedim. Bak ikiye üçe falan çıktılar. Öyle kayarsanız yanlış babaya gidersiniz arkadaşlar. Hangisiydi lan? Bu muydu? Değil, şu muydu? Ya zenciydi o ya. Neyse. Güzel. altmış bir tane baba bulduk. Hanginiz altmış bir tane baba buldu şu ana kadar? Şurada ayarları var. İğrenç iğrenç ayarları var gerçekten. Çok boktan ayarları var. Her şey boktan gerçi. Bu neymiş lan? Aa, kod falan yazabiliyormuşuz. Ne kodu yazıyoruz onu da bilmiyorum. Oyunun sesi değişmiyor niyeyse. Sesi gerçekten çok fazla. Ama bu şekilde. Şurada mesela çıplaklığı değiştirebiliyorsunuz ama hepsi evet seçeneğinde. <laughs> Görüntü şeyi doksan ve doksan nokta bir. Specular Petals ne boka yarıyor bilmiyorum. Neyse kalsın. Şu da herhalde sizin şu dönme hızınız falan. on derece on beş derece arası değişebiliyor. Geçiyoruz. Hangisini oynayalım? Bunu çok oynadık. Şunu az oynadık. Bunu bir kere daha oynayalım. Hemen başlıyoruz babamıza. Başla. Tıt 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 tıt. Musluğu açtık tıpısını taktık. Musluğu açtık tıpısını taktık. Musluğu açtık tıpısını taktık. Yanlış baba. Canımız yarım azaldı arkadaşlar. Sağ altta canımızı görüyorsunuz. Tın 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 tın. Tın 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 tın. Güzel müzikler ha. Hoba. Kop kop kop. Kop. Trip trip trip.
Lan babayı kaçırıyoruz. Dırıp dırıp tıp. Tıp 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 tıp. Tıp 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 tıp. Dırıp dırıp tıp. Babamı getirin bana. Babacığım. Aha gitti. Lan yanlış baba. Şimdi doğru baba. Şimdi doğru baba. Şimdi doğru baba. Ezberleyebilirsin bir süre sonra yerlerini ama olsun. Bir son hangisinden sonra ne geliyor, hangisinden önce ne geliyor falan ezberlersen biraz daha kolaylaşır iş. Ben ezberlemediğim için karışıyor arada. Ezberlemeyeyim zaten. Aklınızı boşa bununla yormayın arkadaşlar. Hayır, yakalayamadım. Babamı yakalayamadım. Babam düştü. Babacığım. Hayır, yanlış baba. yirmi sekiz tane baba yakalamışız. Vay arkadaş. Güzel. Oyun bu kadar arkadaşlar. Şu locklar nasıl açılıyor onu bilmiyorum. Çok merak ettim aslında ne modları var daha falan diye. Ama bilemedim ben onu. Son olarak bir kere daha Android oynayarak bırakıyoruz. Bu sefer zenciyi seçeceğim. Daha kolay görünüyor. Zenci en azından daha dikkat çekici oluyor. Hoppa. Diğerlerinden farklı sonuçta. Ne açıdan değil mi? Orası size kalmış artık. Ne açıdan farklı bulduğunuzu kendinize saklayın lütfen. Lan babama gelemedim. Ben de mi zenciyim? Ben de zenciyim tabii ki. Hop. Yanlış babanın içinden geçtik ama oyun yeni başladığı için herhalde saymıyor onu. Güzel. Tırın tın tın tırın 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 tın. Doğru babayı saydı ama yanlış babayı saymadı. Şunu alayım da double puan olsun. Lan yanlış babaya gittik. Yine babalara geldik. Evet arkadaşlar, oyunumuz böyle Shower With Your Dad Simulator iki bin on beş. Baba, babanızla babanla duş alma simülatörü iki bin on beş. Hala siz hala babanızla duş alıyorsunuz sloganıyla. İğrenç, berbat, boktan bir oyun ama <laughs> eğlenceli de aynı zamanda. iki liraya değer mi değmez mi bu sizin kararınız elbette. Bedava olsa bile oynamam diyen arkadaşlarımız elbette olacaktır. Saygı duyuyoruz. Ee, haksız sayılmazlar ama haklı da sayılmazlar. <laughs> En azından bakın aldım, videosunu çektim. Gülebiliyorum falan filan. Bilemeyeceğim. Deyip değmeyeceği size kalmış. Hepinize iyi oyunlar arkadaşlar. Hoşça kalın.